Dünya tarihine damga vurmuş birçok hazine hikayesi var. Fetihlerle ele geçirilip kaybolan altınlar, isyanlarda saklanan ganimetler, denizlerin dibine gömülen batık servetler. Peki bu efsanevi hazineler gerçekten nerede? Yüzyıllardır bulunamayan bu defineler hala maceracı insanları peşlerinden sürüklüyor. Şimdi gelin Aztek İmparatorluğu'nun altınlarından Lima'nın kayıp hazinesine. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalan kayıp servetlerden Amerikan İç Savaşı'nın ganimetlerine ve Atocha gemisinin batık zenginliğine uzanan bir yolculuğa çıkalım. Meksika topraklarında parlayan bir imparatorluk vardı. Aztekler. Başkentleri Tenochtitlan, göl üzerine inşa edilmiş bir mucize gibiydi. Altınla bezeli tapınaklar, zengin pazarlar, ihtişamlı saraylar. Ama o görkemli şehirdeki hayat aniden değişecekti. Çünkü İspanyol komutan Hernan Cortés ve adamları ufukta belirdi. İspanyollar şehre ilk geldiklerinde Aztek İmparatoru Montezuma onları tanrısal birer ziyaretçi sandı. Dostça karşılandılar. Hatta Cortez'e hediyeler sunuldu. Altın takılar, değerli taşlar, kutsal eşyalar. Ama İspanyolların gözünde bu bir misafirlik değildi. Bu bir fetihti. Ve altın onların kanını kaynatıyordu. Gerginlik kısa sürede tırmandı. Aztek halkı İspanyolların şehirde gitgide daha küstah ve işgalci davrandığını gördü. Sonunda sabır taştı. 1520 yılında büyük bir isyan patladı. Ve o karmaşada İmparator Montezuma can verdi. İşte o andan itibaren İspanyollar için her şey kabusa döndü. Tenochtitlan artık dost bir şehir değil, tuzaklarla dolu bir labirente dönüşmüştü. Aztekler sokakları tuttu, geçitleri kapattı. Cortez ve adamları şehrin içinde kapana kısıldı. Yemekleri tükeniyordu, kaçmak zorundaydılar. Ama yanlarında bir şey daha vardı. Ganimet. Aztek saraylarından topladıkları altınlar, mücevherler, efsanevi hazineler. Sessizce şehirden çıkmaya çalıştılar. Ama Aztekler onları fark etti. Texcoco Gölü'nü geçmeye çalışırken pusuya düşürüldüler. Savaş, göl kıyısında patladı. İspanyolların büyük kısmı ya hayatını kaybetti ya da gölde boğuldu. O gece tarihe La Noche Triste yani hüzün gecesi olarak geçti. İspanyollar ganimetleri ellerinde tutamayıp altınları Texcoco Gölü'nün derinliklerine savurdular. Tonlarca altın geceyle birlikte suya gömüldü. Cortez ise birkaç askerle canını zor kurtardı. Ertesi yıl büyük bir orduyla geri döndü. Ama o altınlardan tek bir iz bulamadı. O günden bu yana tam 500 yıl geçti ve bugünkü değerinin milyarlarca dolar olduğu söyleniyor. Bazılarına göre hazine hala Meksika'da Texcoco Gölü'nün kurumuş yatağının altında bir yerde saklı.
Ama yıllar sonra bir şey oldu. Mexico City'de sıradan bir inşaat kazısı sırasında toprağın altından beklenmedik bir şey çıktı. Aztek hazinesine ait olduğu düşünülen bir altın külçe. Başta kimse emin değildi. Ama yapılan bilimsel analizler bu külçenin o meşhur hüzün gecesi sırasında kaçış güzergahında düştüğünü ve Montezuma'nın efsanevi hazinesine ait olduğunu ortaya koydu. Yani evet, o geceye ait ilk ve tek somut kanıt tesadüfen gün yüzüne çıktı. Lima hazinesi, belki de dünya tarihinin en büyük gömülerinden biri olarak kabul ediliyor. Peru'nun başkenti Lima'da, kolonyal dönemde kiliselerde ve resmi hazinelerde biriken muazzam bir servet vardı. Bugün bu servetin tahmini değeri yaklaşık 1 milyar dolar. Ve bir gün bu devasa hazine bir anda ortadan kayboldu. O sırada Peru karışmıştı. Ülkede bağımsızlık hareketi başlamış, düzen iyice bozulmuştu. Lima'daki yetkililer bu servetin yağmalanmasından endişe ederek çözümü onu şehirden çıkarmakta buldu. Rivayete göre ya dönemin İspanyol valisi ya da isyancı liderler altınları ve mücevherleri güvenli bir yere ulaştırmak için bir İngiliz kaptanla anlaştı. William Thompson. Tüm hazine Mary Dear isimli gemiye yüklendi. Resmiyette Meksika'ya götürülüp orada korunacaktı. Ama burada insanlık tarihinin belki de en büyük yanlış kişiye güvenme hikayesi başladı. Yola çıktıktan kısa süre sonra Kaptan Thompson ve tayfası gözünü kararttı. Gemideki muhafızları ve rahipleri gemiden attılar. Artık gemi de hazine de korsanların elindeydi. Thompson rotayı değiştirdi. Costa Rica açıklarındaki ıssız Kokos Adası'na yöneldi. Zaten o dönem korsanlar arasında bu ada efsanevi bir saklanma noktası olarak biliniyordu. Kaptan adamlarıyla birlikte hazinedeki altınları ve mücevherleri küçük sandallara yükledi. Kıyıya çıkıp ormanın derinliklerinde gömdüler. Ama daha keyfini bile süremeden işler tersine döndü. Peşlerine bir İspanyol savaş gemisi takıldı ve Mary Dear yakalandı. Mürettebatın çoğu bir daha gün yüzü göremedi. Ama Kaptan Thompson ve en yakın adamı bir teklif sundu. Hazinenin yerini göstereceklerdi. Canlarını bağışlamaları karşılığında. Bu teklif kabul edildi. Hep birlikte tekrar Kokos Adası'na doğru yola çıktılar. Ama tam hazineye ulaşacakken Thompson ve yardımcısı ormanın içinde gözden kayboldular. Ne iz kaldı ne işaret. Onlar yok oldu. Hazine de öyle. O günden sonra Kokos Adası define avcılarının gözünde efsanevi bir yere dönüştü. Kendini Thompson'ın eski dostu olarak tanıtan bir adam ortaya çıktı. Adanın yolunu defalarca tuttu, hatta bir seferinde birkaç sandık dolusu mücevher bulduğu söylendi. Ama kimseye yerini söylemedi. Sonra başkaları geldi. Bazısı maceracıydı, bazısı keşif meraklısı. Hatta biri adada yıllarını geçirdi, sırf rahat arama yapabilmek için resmi unvanlar bile aldı.
Ama tüm uğraşlar sonunda elde kalan şey sadece birkaç eski sikkeydi. Yıllar geçti. Kimileri inandı, kimileri alay etti. Ama o ormanın derinlikleri hep aynı gizemi korudu. Ne kazılar bitti, ne umutlar. Yüzlerce kişi denedi, yüzlercesi eli boş döndü. Bugün Kokos Adası koruma altında bir milli park. Doğası bozulmasın diye kazı yapmak yasak. Savaşın son yıllarında Almanya birçok ülkeden ele geçirdiği değerli eşyaları sistemli şekilde topladı. Bunların bir kısmı Merkez Bankası'na götürüldü, bir kısmı trenlerle doğuya sevk edildi. Savaş kaybediliyordu. Müttefikler Berlin'e yaklaşıyordu ve Alman yetkililer ellerindeki bazı hazineleri yok etmek yerine güvenli yerlere saklamayı tercih etti. İşte bu noktada Avusturya Alplerindeki Toplitz Gölü devreye giriyor. Toplitz, derinliğiyle ve erişilmesi zorlu konumuyla bilinen ıssız bir dağ gölüydü. Ve savaşın son günlerinde bölgeye birkaç kamyonun ulaştığına dair tanıklıklar var. Bu kamyonların taşıdığı şeyin sandıklar dolusu değerli eşya olduğu iddia ediliyor. Rivayete göre bu sandıklar gölün ortasına botlarla taşındı ve zincirlenip sulara bırakıldı. Savaş bitince bu iddialar sessizce ortada kaldı. Ama yıllar geçtikçe efsaneler büyüdü. Toplitz Gölü bugün dalgıçlar tarafından sık sık taranıyor. Radarla göl tabanı inceleniyor. Ama derinlik, bataklık zemini ve düşük görüş mesafesi nedeniyle araştırmalar oldukça zor. Belki bir gün yeni teknolojiler sayesinde bir robot denizaltı Toplitz Gölü'nün derinliklerinde bir sandık bulacak. Belki biri yanlışlıkla bir dağın yamacında eski bir tünelin kapağını açacak. Bilemeyiz. Ama bir şey kesin. Bu kayıp servetlerin hikayeleri hala milyonların hayal gücünü harekete geçiriyor. Sonuna kadar izlediyseniz videoya beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.